Kim bilebilir? Gözlerimden oluk oluk yaş döksem, sen yoksan yanımda, kim silebilir? Hasrete baş eğsem, hatta diz çöksem, içimden geçeni kim bilebilir? Aklım fikrim sende, düşünmem başka. Bu garip başımı salansın aşka. Ne olur, ne olur dedirtme severken keşke. Beni bu deryaya kim salabilir? Ne gündüzler belli, ne de geceler. Boğazımda düğüm düğüm heceler. Seninle çözülür tüm bilmeceler. Beni benden böyle kim alabilir? Derler ki aşk güzel, hem de çok zorken, dermandır dertlere yürekte korken. Senin her yerimde izlerin varken, her gece düşüme kim gelebilir? Varlığın yetiyor nefes alırken. Bunları bilmiştim aşık olurken. Bu can ki her yerde seni bulurken, bu yürekte başka kim olabilir? Seni seven canın adı dost eli. Yaşamın anlamı, tadı dost eli. Vuslat kavgasının yadı dost eli. İkimizden başka kim bilebilir?
Seni seven canın adı dost eli. Yaşamın anlamı, tadı dost eli. Vuslat kavgasının yadı dost eli. İkimizden başka kim bilebilir? Şiir Bahri Yıldırım. Seslendiren Melek Uçar.